Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese de günaydın. Şu an sabah, şöyle bakmak istiyorum. Biraz burası karanlık. Saat şu an 9.30. Uyandık arkadaşlar. Ve kısaca kendimden bahsetmek istiyorum bugün size. Ve günlük vloguma başlamak istiyorum. Anneciğim hayır. Adım Nazlı, soyadım TÜNALP. Manisa'da yaşıyorum. 30 Ocak 2000 doğumluyum. 21 bitecek, 22'ye gireceğim nasipse. 3 yıllık evliyim arkadaşlar. Dolu dolu 3 bitti, 4'ün içindeyiz. Kusura bakmayın arkadaşlar, kızım burada. Ona <laughs> yani hareketlerinin şey olduğu için ona gözüm kayıyor, kusura bakmayın. 2 bitecek, 3'e gelecek nasipse kızım da. O da 18 Mart 2020 ile. Duyuyorsunuz sesini. Şöyle göstermek istiyorum onu. Evet arkadaşlar. Kızım Asel Zümra adı arkadaşlar. Şu an mopun şeyini bulmuş. <laughs> Efendim anneciğim. Hadi sil bakalım. Evet şöyle. Arkadaşlar Asel Zümra'yı hazırladım. Ve şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltıyı hazırlayacaktım ama kayınvalidem aradı. Gelin kahvaltı yapalım diye. Şimdi oraya ineceğim arkadaşlar. Geldikten sonra evimi toparlayacağım. Şu an Asel'in oyuncakları o kadar dağıtmış ki oyuncakları toparlayıp bir süpürge tutmam lazım. Şimdi çamaşır attım. Dur anneciğim. El salla. El salla ablalara. Herkese buradan iyi seyirler diyorum öncelikle. Şimdi gideceğim, geleceğim. Çamaşırım da biter o saatte. Mutfağımda akşam birazcık toparlamadım. Normalde benim her zamanki huyum yatmadan önce her yeri toparlardım ama akşam birazcık yorulmuşum. O yüzden toparlamadan yattım. Bulaşığımı yerleştireceğim. Bulaşığımı yıkamıştım. Onları akşamdan yerleştireceğim. Ve ondan sonra anneme gideceğim arkadaşlar. Bizim burada köyün adeti oldu diyeyim artık. Cuma günü herkes annesine gider. Anneler günü Cuma günü olarak sayıyoruz biz. Şurada gördüğünüzde katlanacak arkadaşlar.
Sepetimin içinde de eşyalar var. Onları katlayıp yerine koymam lazım. Şimdi ben kahvaltıya iniyorum. Sonra da görüşürüz evi toparlarken. Arkadaşlar oyuncaklarımızı toparladım. Şimdi Asel'in oyuncaklarını toparladım. Burası da Asel'in oyuncak yeri gibi bir yer arkadaşlar. Burada oynatmaya çalışıyorum. Tabii ki de buraya da taşıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi Asel Zümra çizgi filmini izlerken ben de süpürgemi yapacağım. Bir kere şu odaya süpürge tutacağım. Birlikte süpürge tutalım o zaman. Dur bakalım anneciğim. Ama ben de süpürge yapacağım. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şartlarda bir temizlik yapıyorum. Bırakıyorum. Hadi bakalım. Al hadi. Asel Zümra. Al canım hadi şey dolapları sil anneciğim. Tamam hadi gel dolapları sil. Dolapları sil hadi. Evet arkadaşlar, mutfağımı toparlayacağım. Şimdi sizi sabitleyeceğim. Bulaşıklarım yerleşecek arkadaşlar. Bulaşık makinesine yerleştireceğim. Bir de burada çamaşırlarım var arkadaşlar. Çamaşır dedim. Peşkirlerim var arkadaşlar. Onları yıkayacağım. Yine Asel Zümra bir şeyler peşinde ama. Ne yapıyorsun anneciğim? Dikkat et. Şimdi ben sizi sabitleyeceğim. Ve videomu başlayıp mutfağımı toparlayacağım. Süpürgemi tutacağım arkadaşlar. Şimdi sizi ben sabitleyeyim.
Sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, mutfağımı temizledim. Size hızlandırma şeklinde gördünüz. Bu kayınvalideme gidecek. Ve şöyle kahve köşemi göstermek istiyorum arkadaşlar size. Burası benim arkadaşlar. Ben evimi toparladım her yerini. Ve hazırlandık. Asel Zümra da hazırladım onu da. Çantamızı hazırladım ve şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Annemle görüşmek üzere. Ama tabii ki de ben evi toparladım desem de Asel Zümra sağ olsun yine dağıtmış. Şöyle göstermek istiyorum. Asel Zümra hazır ve çizgi film başında ama ben ne kadar toparlasam da Asel Zümra sağ olsun dağıtmış. Çantamız hazır burada. Ve biz gidiyoruz arkadaşlar. Orada da video çekmeye çalışacağım. Asel Zümra. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Annemin bahçesi. Şurada keçileri var. Burada da tavukları var arkadaşlar. Tabii ki de böyle bir yaramaz köpeğimiz var. Annemlerin köpeği var. Ne yapıyorsun anneciğim?
Hadi gel keçilerin yanına gidelim anneciğim. Ver elini bana. Hı. Şöyle. 5 tane keçileri var arkadaşlar. Burada da tavukları var annemlerin. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bahçemizi gezdirdik size. Şimdi ben Asel Zümra'yı uyutacağım birazcık. Öğlen uykusuna yatacak. Ondan sonra da görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, ben bugün şimdi evdeydim en son. Şimdi kuzenime geldim. Mütevelli'ye geldim.
Merhaba.
Adı Sevde. Şu ilk videomda sen varsın şu an. <laughs> Evet arkadaşlar, geldik. Ve kuzenim bize kısır yapıyor şu an.
Sır yapıyorum şu anda.
<laughs> Şöyle göstermek istiyorum ama döndüreyim ben kamerayı size.
Çekmeyeydin keşke.
Kısırımız kaynıyor burada arkadaşlar. Ve kuzenim şu an bana <laughs> çayımızı demleyip kısır yiyeceğiz arkadaşlar şimdi. Şimdilik ben burada kısırımızı yapalım biz. Siz de. Evet arkadaşlar, temin kuzenimle tanıştınız. Şimdi kuzenimle güzel bir arkadaşlar. %90 akşama editleyeceğim diye düşünüyorum. Burada bu videomu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.